Selamünaleyküm. Ee, bugün dört Ekim iki bin yirmi iki Salı günü. Soba altı yüz derece görüldüğü gibi. Fındık kabuğuyla beraber peleti birbirine karıştırıp haznesine o şekilde döktüm. O halde bile, e, yine on beş yirmi dakikada beş yüz beş yüz elli derece, şu anda da yarım saat falan oldu yanalı altı yüz derece. İkisi de aynı şekilde yanıyor. Gözlemlediğim sobada şu üst taraf haznesinde normal kıstığında, şuradan kapattığında, hazneyi kapatıp da aşağıya inmesini engellediğinde sobanın yanışı istobet sönmeye yaklaştığında, söndüğünde, kendi kendine söndüğünde bence sabah şu üstünü sadece temizleyip eğer tekrar ateşlerseniz mükemmel bir performans alıyorsunuz. O da muhtemelen hava gözeneklerini kurumdan dolayı tıkanıyor. Ama soba muhteşem. Şu anda yüz metrekare bir yerdeyiz.